Televizyon yapacağız.
Başlatalım mı? Merhaba.
Yaptım da. İyi seyrettir sen ne yaptın?
Merhabalar. Konya Düzgünler Otomotiv'den Abdurrahman Ölmez ben. Bu işte yaklaşık beş altı yıl gibi bir tecrübem var. Şu an için Massey Ferguson traktörlerde e, genel olarak tanımayacağız ve tanıtacağız. İlk olarak Massey Ferguson'un en büyük modeli sekiz bin yedi yüz kırk serisi. En dolu paket olarak Exclusive paketi, ön P T O'su, ön hidroliği ve uydu sistemli. Bu traktörümüz satılmıştır. Traktörümüzde özellik olarak ön süspansiyon, üç çeşit kabin süspansiyon sistemi, koltuk ısıtması, elektronik ısıtmalı aynalar gibi birçok özellik var. Traktörümüzün net beygir gücü dört yüz beş beygir.
On beş lira.
Traktörümüzde full aydınlatma mevcuttur.
üç yüz elli lira. Kaç para ediyor?
Bu tarafta. Daima bir bakayım orada da biliyorsun. Yüksek sistemde biraz büyük sistemdir.
Hocam iç dizaynı bu satıldığı için traktörün içi e, kapalı ama yalnız yan tarafta sekiz bin yedi yüz otuz traktörümüz var. Tabii bunun içeriğiyle onun içi aynı. Tabii beş bin yedi yüze de bakacağız. Traktörümüzde havalı koltuk için olduğu için kendisi otomatik kaldırıyor.
sekiz bin yedi yüz otuzun ortalama fiyatı iki milyon dört yüz bandında. Yok, koltukta herhangi bir sağ, e, ön arkaya dönüş yok. Sadece sağa sola dönme açıları var. Traktörümüzde beş nokta beş inç ekranımız var. Aynı zamanda isobus sistemli. Arkasına takılı <clears throat> Massey Ferguson uyumlu balya makinesidir. Her şeyi bu ekrandan takip edebilirsiniz. El freni. Aleykümselam. Sıradaki traktörümüz beş bin yedi yüz on üç. yüz otuz beygir, Dyna altı şanzıman, yirmi dört ileri yirmi dört geri vites ve Efficient paket. Bu traktörümüz de satıldı. Traktörümüz kabin süspansiyonlu. Arka valve çıkışı sekiz. Full aydınlatmalı. İç dizaynı da göstereyim. Ortalama altı yüz bin civarında fiyatı. Açılır tavan, buzdolabı ve multiped. Traktörümüzde ekstra otomatik sürüş sistemi de var. Sıradaki traktörümüz altı bin yedi yüz on üç. Dyna altı şanzıman, net yüz otuz beygir, maksimum yüz elli beş beygir. Ön süspansiyonlu. üç çeşit kabin süspansiyon sistemine sahip. Traktörümüzde koltuk ısıtması, elektronik aynalar, açılır tavan, beş nokta beş inç ekran.
beş bin yedi yüz serisinin opsiyonu olarak Dyna dört, Dyna altı, Essential ve Efficient paket olarak dört çeşit bulunmakta. Traktörümüzde üç çeşit kabin süspansiyon sistemi bulunmaktadır. Sert, orta, yumuşak. Arka valve çıkışımız sekiz. Arka taraftan hidroliği indirip kaldırma, ara kolunu uzatıp kısaltma, kuyruk milini çalıştırıp istop etme gibi özellikleri de bulunmaktadır. yedi bin yedi yüz on beş Essential paketimiz. Bu traktör tamamıyla boş özellik bakımından. Ön süspansiyon yok. Standart kabin süspansiyonu mevcut. Ve iç dizaynı olarak da Essential paket olduğu için tamamıyla boş. Essential paket olduğu için ön süspansiyonlu şekilde getirmedik. yüz elli beygir, altı silindir. Hemen yan tarafında yedi bin yedi yüz on altı yüz altmış beygir gücünde Dyna altı şanzıman Exclusive paket traktörümüz. Aynı şekilde ön süspansiyonlu üç çeşit kabin süspansiyon sistemine sahip. Aleykümselam. Full aydınlatmalı. Tabii yardımcı olabiliriz. Takas yönü olabilir.
Aynı şekilde arka valv çıkışı sekiz, lifli arakol, uzatıp kısaltma, hidroliği indirip kaldırma, kuyruk milini çalıştırıp istop etme gibi özellikleri de var. Ekstradan bu traktörlerde hortumlarda oluşan sertliğini, boşluğunu buradan alabilirsiniz. Tekrar traktörün üzerine çıkmanıza gerek yok. üç çeşit kabin süspansiyon sistemi aynı şekilde. Tabi Case de güzel traktör. Hemen karşımızda yedi bin yedi yüz on dokuz V T şanzıman, kademesiz şanzıman traktörümüz var. Bu traktörümüzde ekstra olarak havalı fren sistemi var. Konya Düzgünler Otomotiv. Hem romork için hem de balya makinesi için havalı fren. Artık yeni gelen bütün balya makinelerinde havalı fren sistemi mevcut. üç bin yedi yüzümüz elimizde hazırda şu an için yok. Konya merkezi, evet. beş bin dört yüz serilerin üretimi şu an için yok. iki bin on yedi yılında bitti üretimleri. Aynı şekilde yedi bin yedi yüz yirmi V T şanzıman. V T şanzıman kademesiz şanzıman olarak geçer. Hangi paket yedi bin yedi yüz on sekizin? Hangisinin içini göreceğiz hocam? yedi bin yedi yüz yirmi.
beş bin yedi yüz on bir çıt daha önde satılıyor. beş bin yedi yüz dokuz biraz küçük geldiği için S sekiz serisi Kasım ayında elimizde olacak. Siparişimiz var. beş bin yedi yüz on bir de elimizde şu an için yok. yedi bin yedi yüz on sekiz M Full'ünün fiyatı Dyna altı şanzıman Exclusive paketin fiyatı dokuz yüz elli bin bandında. Joystick'ten bütün traktörümüzü yönetebiliriz hocam. Hidroliği indirip kaldırma, kuyruk milini çalıştırıp stop etme, gazı hafızaya alma, sıra başı sistemi, ileri geri yapma, otomatik sürüşe geçme, ara kolunu uzatıp kısaltma. Burada da ikinci joystick'i görüyoruz. İkinci joystick arka damper çıkışlarını yönetir. Örnek veriyorum, damperli romork kaldırıp indirme, dönerli pullukta sağa sola yatırma gibi işlemlerde kullanabiliriz. sekiz yüz bandında da altı bin yedi yüz on dördün en dolu paketinin fiyatı. Aleyküm selam hocam. İkinci el traktör alıyoruz. beş bin yedi yüz Dyna dört Efficient paketinin fiyatı da beş yüz elli bin bandında. beş bin dört yüz ellilerin sıfır üretimi yok. altı bin yedi yüz on ikilerin üretimi de iki bin on sekiz yılı itibariyle bitmiştir.
Bahçe traktörü de elimizde şu an için yok hocam. Aleykümselam. doksan beş beygir segmentinde beş bin yedi yüz dokuzlarımız var. Görünüm bakımıyla bu traktörle tamamıyla aynı. beş bin yedi yüzlerin üretimi devam ediyor şu an için. sekiz bin yedi yüz otuzun ortalama fiyatı iki milyon dört yüz bandında. Şu an için iki bin altı yüz serisi de elimizde yok hocam. Aleykümselam. Fendt mi bu mu? <laughs> Tabii ki de Fendt. New Holland yok. Biz Massey Ferguson bayisiyiz hocam. Özkan Tarıma satıldı evet. yedi bin yedi yüz yirmi dördümüz var hocam. Başka soru varsa alabiliriz. Galerideki en pahalı traktör sekiz bin yedi yüz otuz. Şu traktör. iki milyon dört yüz bin. üç yüz beş beygir net. altı silindir. New Holland traktörü yok. İçine binebilir misin? Tabii. Kasım ayında geliyor S sekiz serisi.
Başka sorunuz yoksa burada son veriyoruz. Teşekkürler.